Sürekli zam yapan zincir marketlerin FETÖ'yle irtibat ilişkisinin titizlikle araştırılması gerektiğine de inanıyoruz.
Bre ahlaksızlar, bre densizler, sizlere bundan sonra sizin tonunuzda cevap vereceğim, bunu bilesiniz.
Seçime az bir zaman kala A K P'nin oy deposunu hizaya sokacak tüm kötülüklerin müsebbibi yeni düşman bulundu. Üç harfliler.
İçimde üç harfli mi var?
Senin içinde üç harfli bir şey var.
Allah!
İzahı olmayanın mizahı olur. Yaşananlar bu haliyle sanki bir Recep İvedik parodisi. Dış güçler, İsrail, Soğan Lobisi derken Erdoğan ve avanesi memleketi uçuruma sürükleyen yeni bir mihrak daha keşfetti.
Bak vallahi bak yüz elli beşi ararın. Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın, biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain! Vatan haini!
Para cezası demek ki bunları ıslah etmiyor. Değişik öneriler var. Bütün mesele yaptırımın çok daha ağır olması. Bu bunlara ürkütücü gelebilir. Bunu halletmek lazım. Erdoğan Katar'dan halledin talimatını verdi. Bahçeli emredersiniz dedi.
Sürekli zam yapan zincir marketlerin FETÖ'yle irtibat ilişkisinin titizlikle araştırılması gerektiğine de inanıyoruz. Milletimizin sırtına zam kamburu yerleştirmek isteyen her yerde bizi karşılarında bulacaktır. Bu açgözlülere müsamaha gösterilmemelidir.
M H P, bakanlıklar, A K P'li belediyeler, yandaş medya eş zamanlı katıldı operasyona. Öyle ya, Başkumandan'ın emri gayet açıktı. Ordular, ilk hedefiniz üç harfliler. Yatıyorlar, kalkıyorlar, markette market. Yaptıkları başka iş yok. Kontrollerimizi daha da sıklaştıracağız. Fiyat İstikrar Komitesi ile bunların takibini yapacağız.
Buradaki etiket fiyatıyla kasadaki etiket fiyatı uyumlu mu değil mi ona bakacağız. Tamam. Bu ürünler
Yarın öbür gün yeniden siner mi bilinmez ama gelişmeler karşımıza Sinan Kolivar'dan başka ikinci bir doğrucu Davut'u da çıkardı. Gıda Perakendecileri Derneği Başkanı ve BİM İcra Kurulu üyesi Galip Aykaç.
FETÖ terör örgütüyle bizi tehdit eden parti liderlerine söyleyeceklerimiz var. Üç harfliler diye bizleri farklı yere koyan ve bunları koymaya çalışan ve Müslüman olduğunu iddia eden bu insanlara söyleyeceklerimiz var. Lütfen aynaya baksınlar. Kendilerini göreceklerdir. Bunların hepsinde Bir art niyet vardır. Bir algı yönetimi vardır.
Bu açıklamanın tevili bizi harcarsanız biz de bildiklerimizi anlatırız diyor.
Bunlara
Kurulan kumpasın o da farkında. Enflasyonu kasten arttıran yönetim ihaleyi marketlerin üzerine yıkarak hedef şaşırtıyor. Peki neden Koç'un Migros'u ya da Sabancı'nın Carrefour'u değil de üç harfliler? Çünkü iktidar seçmeni yoksul kitlelerden oluşuyor. Bu kitle gitgide semiren pahalılıkta ihtiyacını bu ikinci sınıf zincir marketlerden karşılıyor. Erdoğan bir dönem bunların yolunu açtı ama kapatması da yine onun iki dudağının arasında. üç beş harfe bakmaz fiyatlar artar. Dünya ortalamasının on katı yirmi katı artar hem de. Olup biten budur. Hükümet suçlu olamayacağına göre, bakkal, kasap, manavsa zaten gariban olduğuna göre sorumlu üç harfliler olmalıdır. Son günlerdeki kampanyanın ana fikri de budur. Ne harika bir fikir.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Dersin ki bu ne bu? Nasıl bir ilişki?
Ülkenin kötü gidişatında ne vereyim abime diyen bir iktidarla her verileni yiyen ama doymayan, habire ne vereceksin bana diyen bir kitle var. Ancak Goebbelsvari propagandalara rağmen rakamlar yalan söylemiyor, söyleyemiyor. Rakamların dilini en iyi bilenlerden biri de şüphesiz Galip Aykaç.
rakamları söylüyorum. iki bin yirmi ikinin sekizinci ayı tüketici fiyat endeksi, TÜİK açıkladı bunu. yüzde seksen nokta yirmi bir. Üretici fiyat endeksi yüzde yüz kırk üç nokta yetmiş beş. dokuzuncu ay yüzde seksen üç nokta kırk beş tüketici, yüzde yüz elli bir nokta elli üretici. onuncu ay seksen beş nokta elli bir tüketici fiyatı, yüz elli yedi nokta altmış dokuz üretici fiyatı. Soruyorum buradan. Acaba bu aradaki rakamları biz mi yanlış okuyoruz? Bunun doğrusunu söyleyecek olan var mı?
Aynı hesabı yapanlardan biri de diğer bir üç harflinin. Şok'un sahibi Murat Ülker'di. Murat Ülker isim vermeden Erdoğan'a şu cevabı vermişti. Yani milletin aklıyla alay etmeye lüzum yok. Biz yüzde bir kazanıyoruz. Bunu indirsek ne olur? Daha pahalıya alıp ucuza satabilen biri doğmadı. Millet aptal değil. Fahiş fiyat varsa asla satın almıyor. Market buradaki en zavallı kesim. Alıyor, satıyor. Desen ki aldığın fiyata satma, o zaman hakikaten Alaaddin'in cini lazım.
Böyle bir şey olabilir mi dedim ya. Memlekette kanunlar var, şeyler. Neyse öyle konuştuk ama kimse dinlemedi. Sonradan ceza yedik. otuz beş trilyon.
Murat Ülker Alaaddin'in cinini araya dursun, ekonomi yazarı Turhan Bozkurt'un sorduğu sorular bu noktada kayda değer.
Zaman zaman benim de eleştirdiğim zincir marketlerin hiçbir somut gerekçe sunmadan linç edilmesine sessiz kalamam. Bu tartışmada marketlerin yanındayım. Marketleri taşlayanlara da birkaç sorum var. Net kar marjı yüzde üç ile yüzde beş arasında değişen marketler mi enflasyonu tarihin en yüksek seviyesine çıkardı? Velev ki fahiş fiyattan satıyorlarsa Ticaret Bakanlığı'ndan belediyelere kadar yetkili kurumlar armut mu topluyor? Teftiş edersiniz, varsa ihlal idari para cezasını kesersiniz. Adli mercileri alakadar eden bir taraf varsa da dosyayı en yakın savcılığa niye teslim etmiyorsunuz? Zincir marketler hakikaten ekonomiye zarar veriyorsa Türkiye Büyük Millet Meclisi niye yetkisini kullanmıyor?
Arkadaşlar buradan bir numune alalım.
Üç harfli marketler için idam sehpasını kuranların tek derdi var. O da sosyal medyayı meşgul etmek. Erdoğan-Bahçeli ikilisi ne vakit sıkışsa bir düşman bulup bütün hataları o düşmanın boynuna asıyor.
Sürekli zam yapan zincir marketlerin FETÖ'yle irtibat ve ilişkisinin titizlikle araştırılması gerektiğine de inanıyoruz.
Kavga nasıl mı bitecek? Görünen o ki Erdoğan-Bahçeli ikilisi son günlerde altılı masayla temasta bulunan zincir marketlerin patronlarına en üst perdeden balans ayarı yaptı.
Mutfaklarımıza karabasan gibi çöken kim varsa iki yakasından tutmak devletin asli vazifesidir. Bu vazife de bir hakkın yerine getirilecektir.
Gerçekten de öyle oldu. Devlet Galip Aykaç'ın iki yakasından tuttu, restine rest dedi. Bu kez ülkücü mafya Kürşat Yılmaz'ın eliyle. Galip Aykaç denen şahıs liderimizin açıklamalarını üstüne alıp haddini aşan bir üslup ve tavırla açıklamalar yapmış. Seni ve senin gibi sıyırtmaları uyarıyorum. Güvendiğiniz güçlerle birlikte tuttuğunuz köşe başları mezarınız olur.
Bire ahlaksızlar, bre densizler.
Ne demiştik haberin başında? Yarın öbür gün siner mi bilinmez. Kürşat Yılmaz'ın açık açık ölümle tehdit ettiği Galip Aykaç'ın da istifası çok gecikmedi. Şimdi Erenköy cemaatinin önde gelenlerinden BİM'in sahibi Mustafa Latif Topbaş bile topun ağzında. Ki Erdoğan'a İzmir Urla'da bideli villalar döşemesine rağmen.
Bana şunu söyler misin?
Ne?
Ezan da okunuyor. Elektriğe, doğalgaza zam geldi.
Ee,
Sen bu zammı nasıl değerlendiriyorsun?
bedava mı yakacağız?
Memleketin hali pürmelali böyle. Filler, üç harfliler tepişiyor, gariban çimenler eziliyor. Mutfaklar mahalle cayır cayır yanarken kimi saçını taraya dursun, kimi de sıra gecelerinde türkü çığırmaya devam ediyor.